Herkese merhaba, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte milföyden hiçbir farkı olmayan çok lezzetli, çok pratik yapabileceğiniz börek tarifi paylaşacağım. Fazla bekletmeden hemen tarife geçiyorum. Aradaki püf noktalarını kaçırmamanız için videoyu atlamadan izlemenizi tavsiye ediyorum ve hemen tarife geçiyorum. Öncelikle hamurunu hazırlamakla başlıyoruz. Bunun için geniş cam kaseme bir su bardağı ılık su, bir yemek kaşığı sirke, iki yemek kaşığı yoğurt, bir tatlı kaşığı tuz ilave ediyorum ve ilk etapta iki su bardağı un ilave edip biraz karıştırıyorum ve daha sonra geri kalan unuyla birlikte bir paket kabartma tozunu karıştırarak ekliyorum. Ele yapışmayan yumuşak bir hamur elde ediyoruz. Evet, hamurumu güzelce toparladıktan sonra masamın üzerine alıyorum ve unlayıp bu şekilde yoğurmaya devam ediyorum. Kaliteli bir hamur yapmak için bu işlemi lütfen atlamayalım. Bu arada bir hatırlatma yapmak istiyorum arkadaşlar. Eğer videomu beğenirseniz beğenmeyi ve bir sonraki videolarımdan haberdar olmak için bildirimleri açıp kanalıma ücretsiz abone olursanız çok mutlu olurum. Yorumlarınızı da çok merak ediyorum. Beni yorumsuz bırakmayın inşallah. Bir de beni diğer sosyal medya hesaplarımdan da takip etmek isterseniz eğer aşağıya linkini bırakacağım. Oradan ulaşabilirsiniz. Evet, hamurumu yoğurduktan sonra tekrar hamur yoğurma kabıma aldım ve sadece iki dakika bekledikten sonra gördüğünüz gibi tekrar aynı işlemi yaptım. Görüyorsunuz pürüzsüz bir hamur oldu. Bu aşamadan sonra masamı unluyorum ve el yordamıyla bu şekilde açıp oklavayla incecik açmaya devam ediyorum. Evet, gördüğünüz gibi hamurumu bu şekilde incecik açtım. Kenarları biraz kalın olduğu için böyle el yordamıyla çeke çeke de rahat, gayet rahat açılıyor. Siz de görüyorsunuz. Bu aşamada oda sıcaklığında bekletmiş olduğum yüz yirmi beş gram tereyağımı hamurumun her tarafına kalın tabaka olacak şekilde yayıyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi tereyağını yaydıktan sonra hamurumu bu şekilde sara sara rulo yapıyorum. Bu aşamada sarmış olduğum hamurumu buzdolabına kaldırıyorum ve yirmi dakika bu şekilde bekletiyorum. Burası çok önemli. Bekletmiş olduğum hamurumu buzdolabından çıkardım. Tekrar masamın üzerine alıyorum ve bu şekilde genişlemesine bastıra bastıra hamurumuzu inceltiyoruz. Bu sayede böreğimiz kat kat oluyor. Evet, inceltmiş olduğum ruloyu hamur kesme aletiyle bu şekilde dörde bölüyorum.
Oklava yardımıyla bu şekilde inceltiyorum gördüğünüz gibi. Yapışmaması için hem altını hem de üstünü hafif unlamanızı tavsiye ediyorum. Burası çok önemli. Evet, gördüğünüz gibi hamurumun unlamasını açtıktan sonra her tarafını sıvı yağla yağlıyorum ve kenara alıyorum. Daha sonra diğer hamuru aynı şekilde açıp bir önceki kenara aldığım hamuru tekrar masanın üzerine alıyorum ve el yordamıyla bu şekilde incecik açıyorum. Evet, gördüğünüz gibi dikdörtgen ince böyle bir yufka oluştu. Daha sonra iç harcını koyuyoruz. İç harcını dilediğiniz gibi koyabilirsiniz arkadaşlar. Ben patatesli olarak tercih ettim. Evet, gördüğünüz gibi iç harcını yaydım her tarafına. Daha sonra kenarlarını kapatıyorum ve uç kısımları birbirinin üzerine gelecek şekilde tekrar kapatıp fırın kağıdı sermiş olduğum tepsiye yerleştiriyorum. Aynı işlemi böreklerim bitene kadar yapmaya devam ediyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi böreklerimi yaptım. Aralarını mesafeli bırakıyoruz. Burası çok önemli. Daha sonra da eritmiş olduğum tereyağımı sürüyorum ve elimle bu şekilde bastırarak yayıyorum. Burası çok önemli. Daha sonra önceden ısıtmış olduğum iki yüz derecelik fırına gönderiyorum ve altı üstü kızarana kadar pişiriyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi böreklerim pişti. Şöyle altını ters çevirip göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi nar gibi de kızardı. Gerçekten çok güzel, çok lezzetli görünüyor. Şunu çevirmedim. Bunu hemen size göstermek istiyorum. Bakar mısınız? Of of of. Şuraya bakın, ele gelmiyor. O kadar yumuşacık ve böyle kıyır kıyır çıtır çıtır. Şuraya bakın. Gerçekten çok güzel oldu. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Şuraya bakın, altı çıtır, üstü çıtır. Böyle kıyır kıyır bir lezzet. Şuraya bakın. Of. Pul pul dökülüyor. Asla hamurlaşma yok. Bakar mısınız? Of. Hemen şöyle sizin için tadına bakmak istiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Hmm. <laughs> Hmm. Hmm.
Patatesi biraz acı olmuş ama çok lezzetli. Hmm. Harika. İnanılmaz lezzetli. Şuraya bakar mısınız? Bakın. Milföy gibi böyle ufalanıyor. Şuraya bakın. Böyle çıtır çıtır bir lezzet. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Mutlaka yapın ve sevdiklerinizle paylaşın diyorum. Gerçekten şuraya bakın. Çıtır çıtır. Hmm. Hmm. İçi böyle patatesli olduğu için çok fazla çıtır olmadı ama görüyorsunuz zaten kabuklarına bakar mısınız? Böyle çıtır çıtır pul pul dökülen bir börek oldu. Bu peynirli olsaydı böyle çıtır çıtır olurdu. Kesinlikle emin olabilirsiniz diyorum. Şuraya bakın. Bakın. Evet arkadaşlar, bugün de sizlerle birlikte bu gördüğünüz çok lezzetli mayasız patatesli çıtır börek tarifini paylaştım. Bu böreği dilerseniz ıspanaklı, dilerseniz peynirli ve kıymalı da yapabilirsiniz ki çok yakışıyor gerçekten. Bir sonraki yeni ve farklı tariflerimde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.